Hangi yangın postasında görevli olduğunu çok iyi bilecek. Evet arkadaşlar, anlamadığı bir yer veya bir sorusu olan var mı? Cemal, yine saçma sapan bir şey sormayacaksın değil mi?
Yok komutanım, çok önemli.
Peki, sor bakalım.
Geliyor.
Şimdi komutanım diyelim ki yangın yanarken üzerinde yangında ilk kurtarılacak işareti olan bir şey var. Öte tarafa da bir insan var. Hangisini önce kurtaracak?
Sen kendini kurtar yeter Cemal. Senden tek beklentim budur.
Ne dedim ki ula ben?
Hamza.
Emredin komutanım.
Bu yangın işi senin başının altından çıkmıştı değil mi?
Haklısınız komutanım, evet.
Evet komutanım, o ben gördüm.
Vay ispiyon canlar vay.
İyi. Seni yangın sorumlusu yapıyorum. Bundan sonra yangın alarmı verildiğinde sorumluluk sende.
Aman komutanım yapmayın. Yani benim ceza ehliyetim yok ki bir kere. Ben deliyim. Yani deliyim ben, bana güven olmaz. Bakmışsınız ben bütün alayı yakmışım. Sonra da karşısına geçip bakmışım.
Ben de senin askerliğini yakmışım. Sonra da karşına geçip bakmışım. Liz'i de bir daha hiç görememişsin. Nasıl? Otur yerine.
Ha. Ya bu çok bel altı oldu be.
Ama Tahir Yüzbaşı'nınki de değil. O genelde yanak üstü çalışır da komutanım.
Nasıl? Tahir Yüzbaşı size tokat mı atıyor?
Hem de nasıl? Çok sert vuruyor komutanım.
Koğuşa köpek soktuk diye Şakir'le bize de vurdu komutanım.
He, ben de lades oynuyordum, aklımda demedim diye vurdu komutanım.
Komutanım bir de ben nöbette çekirdek çitliyorum diye dayak yedim.
Koğuşa köpek soktunuz. Nöbette çekirdek yiyordunuz. Başka? Neyse, bu konuları sonra konuşacağız. Hele şu yangın tatbikatından bir alnımızın akıyla çıkalım da. Dikkat! İyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ ol!
Sen de çocuk gibi şikayet ediyorsun ya. Olur mu öyle şey?
Herkesi dövüyor adam.
Biz bakacaktık çaresine.
Oo, kolay gelsin beyler. Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Cumartesi akşamı yangın eğitimi alıyoruz ya.
Senin anlayacağın cumartesi gecesi ateşi.
Ha?
Gel canım gel. Saturday Night Live canım. Çok inceydi, anlamadın sen. Bir dahaki. Hadi bakalım.
Ya. Aman. Seyfi. Fato senin emanetlerini getirdi ha.
Aa sahi mi? Nizamiye'de mi?
Yok yok, ben koğuşa getirdim hepsini.
Ne emanetiymiş bakalım bu?
Evet lan, ne emaneti?
Ya, ne oluyor lan? Arkadaşlar şu yarışmanın şerefine ben hepinize tatlı aldım. Hadi bakalım koğuşa, hadi.
Yürü yürü yürü. Hadi şişik şişik tatlı. Hadi hadi. Hadi. Tatlı var ama tatlı tatlı.